Evet arkadaşlar, yine klasik yaptım. Bu videoda sizlerle beraber geçen videonun sonunda maden yapacağım demiştim ve bayağı yaptım. Hatta o maden, o madenden çıktım, deli gibi maden yaptım. Böyle şuraya yemek koymuştum ama nerede ya? Evet, şu an gördüğünüz üzere şimdi bazılarınız diyecek ki Creative'den almıştır diyecek. Arkadaşlar ben size söyleyeyim, ben Creative'den alsam daha az maden alırdım. Hani anlaşılmasın diye. Ben şimdi şu ana kadar hiç hile yapmadım. Ama yapmak istesem daha az maden alırdım yani. Oradan anlayın biraz. Onun dışında iki farklı Ruby var modda arkadaşlar. Bir tane yine OreSpawn'un, bir tane de süper kahraman modunun. Neden söyledim? Çünkü şimdi bu Ruby'lerle beraber kendime zırh yapacağım. Bunu da arkadaşlar kale de yapacağız. Böyle gördüğünüz üzere bayağı maden topladım. Ama bunlar süper kahraman yapmak için yetmez. Yani şu yüzden hatta bu Ruby'lerden arkadaşlar set yapacağım çünkü bu Ruby'ler bayağı güçlü bir maden. Hatta kazma bile yapabilirim. Buna bayağı topladım. Hatta arkadaşlar kaç emerald blok falan buldum madende gezerken. OreSpawn moduyla beraber bulabiliyoruz. Hatta bayağı biraz elmas da buldum. Emerald set falan yaptım ama kırıldı. Çok zayıf. Yanlış istek. Hop, altı tane de bize kalsın. Kazma kılıç falan yaparız. Derken bot niye olmadı? Bir aşağı mı yapmak zorundayız? Hayda. Ne saçma şey. Şöyle arkadaşlar bakın. Solda şu an elim gözükmüyor. Chest plate çıkartıyorum ve solda elim gözüküyor. Bu bug. Ya görüntü bug'ı bilmiyorum ama şu an bu zırhla beraber domatese benzedik. Domates zırh. Bir de kılıç yapmak istiyorum çünkü kılıcı bayağı güçlü, yirmi bine vuruyor. Yani Ultimate Sword kadar güçlü değil. Ultimate Sword falan yapamayız. Onun dışında arkadaşlar kayıt biraz mob falan öldürdüm. Onun dışında şuraya biraz bu slime'ler nereden geldi derseniz arkadaşlar. Kayıt arkadaşlar kurbağa var bu deniz kenarlarında. O kurbağaları öldürdüğüm zaman dörder dörder slime düşüyor. Slime lazım olur, kalsın. Onun dışında arkadaşlar zümrüt kazma. Bakın üzerinde ipeksi dokunuş var. Silk touch. Bunu sadece normal taş topladım. Bölümde lazım olacak. Çünkü kale yapacağız. Onun dışında böyle kağıtlar falan çıktı. Heat Wave. Superman, Batman versus. Superman filmindeki ve Shazam Year iki. Yani bir de gem falan çıktı. Bunlarla beraber karmayı falan yapabiliyoruz. Zaten biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Şöyle bir kılıç bir kazma yapacağım. Elmas kazma niye var arkadaşlar? Vein Miner sadece elmas kazmayla çalışıyor. Yani Minecraft'ın kazmalarıyla, sadece elmas kazmayla değil, yanlış söyledim. Bir tane kazma yapmak istiyorum çünkü bunun kazması da güçlüdür. on sekiz.
Böyle silik taşla kazma şurada kalsın. Biraz obsidian falan da kazmışım. Evet, buraya bildiğiniz şu anlık kuruldum yani. Mısır. Mısırımız az kalmış ya. Şurada hayvan falan öldürdüm bayağı. Bunlar pişsin. Köyün ortasına arkadaşlar kale kuracağız. Evet, hatta başka bir tane rubimiz kalmış. Tam yetiyor. Vallahi tam. Bayağı arkadaşlar normalde ruby zor çıkıyor yani, söyleyeyim onu da. Normalde zor çıkan bir maden ama şansı bayağı bulduk. İşte buraya creeper patlattı. Burayı ilgili yapabileceğim bir şey yok. Şuraları arkadaşlar düzleyeceğim. Onun dışında yani bir de arkadaşlar şu fantezi bakın kurbağa. Ve öldürdüm. Taraftarında dört tane slime düştü. Bu şekilde slime topladım arkadaşlar. Onun dışında biraz bölgeyi temizleyeceğim. Yemek falan bekleyeceğim. Şurada yemekleri falan ısıtacağım çünkü lazım olacak. Onun dışında bir şeyleri bir şeyler falan filan yapıp geliyorum arkadaşlar. Geri geldim. Şu alanı full düzledim. Hani şuraları bile bayağı düzledim, kurbağalar. Öldürek slime lazım. Onun için çıkan kumları şuraya koydum. Hatta kumları ısıtmaya başladım. İşte daha az önce toplamıştım. sekiz sekiz. Ben böyle böyle kumları ısıta ısıta böyle cam yapıyorum. Lazım olacak şimdi. Onun dışında çizim moduyla arkadaşlar güzel bir şeyler bulacağız artık. Bakalım hatta. Bu bölüm biraz uzun olabilir. Büyük ihtimalle bölümün montajı da uzun olacak. Kes falan filan. Onun dışında çantada yapmak istiyorum da çanta öbür bölümde kaldı galiba. Keşke elmas şey yapsaydım. Elmas yapsaydım dedim ya. Tamam dedim yaptık. Ya uyuyalım. Arkadaşlar bu hayaletlerin çıkma nedeni az önce öğrendim. Zombinin bir tanesinin bal kafasında bal kabağı vardı. Sanırım artık Cadılar Bayramı'nın, yani onlara göre Cadılar Bayramı arkadaşlar. Bize göre Eylül ayları, Ekim ayları. Bunlar Cadılar Bayramı'nı kutladığı için, Minecraft Cadılar Bayramı'nı kutladığı için Cadılar Bayramı'nı özel etkinlik yapmış. Ve hayaletler falan var. Yani o, o yüzden istiyorum. Çünkü deli gibi hayalet doğuyor. Onun dışında şöyle fantezi blok yaptım arkadaşlar. Geçen sezon kullanmıştık bunları. Ee, kolon pillar. Ha, pillar evet. Ee, güzel bir şey yok ki. Şunlar olabilir. Şu bir duvar sur falan çekmek istiyorum arkadaşlar. Kale yapacağımız için. Bunlar, bunlar yol olur ya. Evet, bunları böyle yere yol gibi koyasım var.
Şöyle yapabilirim bence. Şunları arkadaşlar bir saniye göstereceğim ama aslında olabilir. Dur şöyle yapayım. Şimdi arkadaşlar şimdi şuradan şuraya kadar bir sur çekeceğim. Bence güzel durur. Şöyle mesela üç, dört, beş. Yok, buraya en üstte şöyle. Tam birleşmedi. Acaba birleşen bir tane var mıdır? Hmm, yok gibi. Şöyle bir tane alt, altlısı bir şey dursun istiyorum da içinde blok duruyormuş, tamam. Altlısı bir şey yok. Aslında direkt üstüne şunlardan da koyabilirim, evet. Tamam oğlum galiba. Direkt şunlardan koyarım. dört, beş, altıncı da direkt bunlardan. Evet, tamam yine o kadar güzel durmadı ama yine de o kadar kötü de durmadı. Şimdi ben ne yapacağım? Biraz altın ısıtacağım. Nugget yapacağım onlara. Sonra nugget yapacağım. Sonra pişirmek yapacağım. Şu altınımız ne kadar var? altmış dört artı iki bayağı iyi. Şu fırınlardan bir tanesini altın, çok fazla altına ihtiyacımız olacağını sanmıyorum. Camlarımız ısınmaya devam ediyor. Şöyle yarısını böyle şuraya. Hop. Şöyle yani beğenmeyebilirsiniz yapımı. Yani yaptığım yapıyı ben de beğenmem büyük ihtimalle. Çünkü yapı konusunda hiç bir şey bilmiyorum. Yani yanlış. Şöyle evet, bir tane altından altmış dört tane yapabiliyoruz. Bayağı iyi. dört tane altın ısıtmak yeter. Çok fazla malzeme ısıtıp harcamayacağım. Çünkü malzememizi biraz kısıtlı kullanalım, biraz biraz müsrif olalım. Müsrif miydi o? Bak yanlış söylüyorum. Anladınız siz. Tepesine şunlardan. Ben şimdi arkadaşlar burada bir kubbe çekeceğim. Böyle şöyle dönecek dolaşacak. İçine de bir şeyler yaparız. Sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, kısa bir süre sonra gördüğünüz üzere kalemizi tamamladık. Şimdi şöyle ben sadece duvarları çekip geleceğim dedim ama sonra durduramadım kendimi. Şöyle gördüğünüz üzere dört tane kule yaptım. Bunları fırın koyarız, sandık koyarız diye. İşte at aşağı gidiş olacak buradan. Bir tane buraya giriş, bir tane buraya çıkış merdiven koyacağım. Merdiven e, asansör koyacağım. E, tüp koyacağım daha doğrusu.
Türk Transport Sistemi ne ya? Çok gerçek düşünüyorum. Türk Transport. Bunların craft yok mu? Ha, şunun varmış. Taş, ısınmış taş, ısınmış taş. Burada çok vardı. Ama hepsini kullandım. Ulan ya. Şurada taş ısıtıyordum en son. Şurada arkadaşlar biraz taş kasak. Kesmeyeceğim buraları. Belki hızlandırırım. Ya da hızlandırmayayım, direkt hızlı kasıyormuş. Evet, buraları size özelleştiriyorum çünkü neden bilmiyorum. yirmi dört tane. Şunlardan koyalım artık çünkü bu bloklara artık hiç ihtiyacım yok. Öyle o kaleyi nasıl ikinci bölümde yaptım ben de bilmiyorum. Yani zaten kuma geldim arkadaşlar, direkt Vein Miner attım. Tek tıkta bin tane. Bir tane, iki tane. Şimdi bunları yerleştirmeyeceğim çünkü alt kat daha yapmadım. Onun üstüne ha, Ender Pearl lazım. Şimdi Ender Pearl'ımız var. Şu an sandıklar çok karışık. Arkadaşlar kayıtçı beklerken biraz gittim, biraz da maden yaptım. Daha doğrusu öylesine gezinirken ravine buldum. Ve içinden piskin vibraniumu çıktı arkadaşlar. Bu kesinlikle Legends'in vibraniumu değil. Legends'in vibraniumu için arkadaşlar Wakanda'ya gitmemiz lazım. O işler biraz karışık. Onun dışında tüm sandıklar karman çorman. Ben burada Ender Pearl asla bulamam. Evet, burada bir tane Ender Pearl'ımız varmış. on altı tane yapıyor. Ee, bir tane yapabileceğiz ne yazık ki. Artık bu craft'ı elde yapalım. Çünkü yazmayı üşendim. Ne yapmadı acaba? Şurayı yanlış mı koyduk? Evet, yanlış koymuşuz. Aslında böyle yapsak da kabul etse güzel olurdu.
Evet, dediğim gibi ben bunları kayıt dışı döşerim. Onun dışında deli gibi camımız var. Ee, derimiz de olacaktı galiba. Bir çanta da yapıp bölümümüzü bitirelim. Back. Evet, bunlar back değil, backpack diye yazılıyor. Zor değil, zor değil, bir saniye. Allah'ım tüm sandıklar karma karışık. Ben bunların hepsini taşırken hiçbirini düzenlemedim. Tam bir tane altınımız buradaymış. Demir lazım olacak, biraz alalım şöyle. Yani şunlardan lazım olacak diye hatırlıyorum. Tank bunlar. Tam deri, bu yapmak için. Tam halı lazım sadece. Şurada yünümüz var bayağı. Ne kadar koyun varsa öldürüyorum çünkü yün lazım olacak diye hatırlıyorum. Legends Craft'ın süper kahramanlarını yaparken her şey lazım oluyor. Evet, sandık varmış üzerimizde. Yok diyecektim bir an. Onun dışında şöyle mi alıyorduk üzerimize? Evet, şu an üzerimize giydik. Bunun tuşu neydi ha? Şunu ayarlamışım, tamam. Artık bir çantamız var. İçine ne istersek atabiliriz. Onun dışında botlarım kırıldı çünkü gece, gece de ben bunu yapmaya devam ettim arkadaşlar ve ne kadar zombi varsa yoksa geldi. Usta dedi ki bir şey de kastık. Blueprint deniyor. Buna ne deniyor bilmiyorum. Legends Craft'ın kahraman kağıtları. Çift part falan. Heatwave kim bilmiyorum. Ben Wonder Woman güçsüzdür. Spider-Man Marvel. Ben Spider-Man arkadaşlar bu moddan yapmak istemiyorum. Ben Fisk'in Spider-Man'i yaparım eğer yaparsam. Dört Hoca'yı tanıyorum. Black Adam. Black Adam güzel, belki Black Adam yapabiliriz. Black Adam. Yeni filmi de çıktı, bayağı güzeldi. Hulk ve iki Hulk da yapabiliriz. Flash, Flash sevmem. Shazam iki. Shazam da güzel aslında. Venom Ultimate. Bunu da yapabiliriz. Şu an daha ne kadar blueprint'im var bilmiyorum. Şurada bir tane var. Superman. Oo, Superman iyi ya. Batman versus Superman. Filmin Superman. Burada zaten artık her türlü sandıklar artık karman çorman. Ne yapacağım bilmiyorum. Toparlamayacağım hiçbirini. Uğraşmak istemiyorum. Onun dışında evet, video bitmiştir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Büyük ihtimalle bir dahaki video bir hafta veya üç gün sonra gelecek.